Merhaba değerli YouTube takipçilerimiz. Bugün Mersin, Erdemli, Ayaş Mahallesi'nde 2+1 lüks dairenin tanıtımını yapacağım. Dairemiz lüks. Çok geniş ve kaliteli bir site. Deniz manzaralı. İşçiliği çok güzel. Çok temiz bir işçiliği var. Mobilyası bu şekil. Girişteki vestiyer. Girişte koridor. Şöyle. Buradan oturma odası ve mutfağına geçiyoruz. Böyle mutfağından full deniz manzarasını görebiliyorsunuz. Burası oturma odası. Buradan balkonuna çıkıyorum. Geniş ve büyük bir balkon mevcut. Çok güzel, çok temiz bir peyzaj. Lüks yapı gerçekten harika. Aqua parklı. Sitemizde 6 tane kamelya, çocuk parkı, havuzu, aqua parkı, basket sahası, futbol sahası, oturma için banklarımız mevcut. Kaliteli yapı, geniş peyzaj, temiz işçilik. Kalitenin adresi. Evet, balkonumuza tekrardan geçiyoruz. Bu arada birinci kattayız. Burada kat seçeneklerimiz var. 1, 3 ve 14. katlarımız mevcut. Yani birinci kattan full deniz manzarasını görebiliyoruz. Tabii ki yukarı çıktıkça bu deniz manzarası daha da güzelleşiyor. Oturma odası. Tavanlar alçıpan. Elektrikle alakalı duyular komple çekilmiş. Geniş mutfak. Buzdolabının yeri. Yazlık bölgesi ama yazlık tarzında yapılmamış. Gerçekten ferah ve güzel bir daire. Kullanılan malzemeler birinci sınıf. Birinci sınıf mobilyalar kullanılmış. Şöyle kapılarımız. Burası genel banyosu.
Evet, yatak odasına geçiyoruz. Burası yatak odası. Ebeveyn banyosu mevcut. Hemen yatak odasında giyinme odamız mevcut. Full mobilyadan yapılmış. Dairemiz 3 cepheli. Doğu, güney ve kuzey olmak üzere. Yatak odasında da ayrıyetten balkonumuz var. Manzara olarak çok güzel. Gerçekten güzel. Yatak odası balkonundan da full denizi görebiliyoruz. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun diyorum. Kaçırılmayacak bir yer gerçekten.